Rakamları farklı 3 basamaklı en küçük tek doğal sayı ile. Rakamları farklı 3 basamaklı en küçük tek doğal sayımız arkadaşlar 1, 0, 3 şeklinde 103 olarak yazılabilir. Rakamları farklı demiş çünkü. Rakamları çift olan en büyük 4 basamaklı. Rakamları çift diyor, dikkat et. O zaman 8642. Doğru mudur? Hayır. Çünkü rakamları bu sefer farklı dememiş. Dikkat etmek lazım. O zaman 8888 alıyorum. 8888. Bunların nesi istenmiş? Toplamı. Topladığımda 1, burası 9, burası 9, burası da 8 gelecek. 8991 olacak. Lütfen dikkat edin. Konu anlatımında da sürekli söyledim. Rakamlar farklı mı değil mi? Kesin dikkat etmek lazım. 3 basamaklı bir sayı ile 4 basamaklı bir sayının çarpımı en az kaç basamaklı bir sayı olabilir? Madem en azını istiyoruz, en küçükleriyle çarpalım. 3 basamaklı en küçük sayımız arkadaşlar 100. 4 basamaklı en küçük sayımız 1000. Bunları çarparsak olur size 100.000. Dolayısıyla baktığımızda kaç basamaklı? 6 basamaklı. Doğru cevap B seçeneğidir. 3 basamaklı en küçük pozitif tek tam sayı ile, burada bir duralım. 3 basamaklı olacak, pozitif olacak, en küçük olacak. 100 bundan bahsediyor. 2 basamaklı en büyük negatif çift tam sayının toplamı. 2 basamaklı olacak, en büyük olacak, negatif olacak. Negatif de en büyük eksi 10'dan başlar. Sonra eksi 10, eksi 11, eksi 12 falan diye gider. Çift istiyor, en büyüğünü istediğinden dolayı eksi 10'u dikkate alıyorum. Bunların nesini istiyor? Toplamını. 100 ile eksi 10'u toplarsan 90 yapar. Doğru cevap D seçeneğidir. İki basamaklı, rakamları farklı en büyük iki doğal sayının toplamı. İki basamaklı, rakamları farklı en büyük iki doğal sayının toplamı. Rakamları farklı olacakmış. Bir tanesi 98, bir tanesi 97. 3 basamaklı rakamları farklı en küçük doğal sayıdan. Rakamları farklı en küçük doğal sayımız arkadaşlar 102. Ne kadar fazladır diyor. 98'i 97'yi topladığımda 195 yapar. 195'ten 102'yi çıkarttığımda 93 bulunur. Doğru cevap C seçeneğidir. İki basamaklı en büyük pozitif çift tam sayı ile iki basamaklı en büyük negatif tam sayının toplamı kaçtır denmiş. İki basamaklı en büyük pozitif çift sayımız arkadaşlar 98. İki basamaklı en büyük negatif tam sayı eksi 10. Bunların toplamları istenmiş. Dolayısıyla buradan karşılığı ne kadar olacak? 88 olacak. Doğru cevap E seçeneğidir. Rakamları farklı 3 basamaklı en büyük negatif tam sayı ile en küçük 2 basamaklı doğal sayının toplamı kaçtır denmiş. Rakamları farklı 3 basamaklı en büyük negatif tam sayı eksi 102 arkadaşlar. Bununla en küçük 2 basamaklı doğal sayının toplamı. O da 10. Bunların ikisini toplarsak eksi 92 olur. Doğru cevap C seçeneğidir.
Rakamların sayı değerlerinin çarpımı 24 olan en büyük iki basamaklı sayı kaçtır demiş. Bu seçenekleri kullanarak da yapabilirsiniz. Onlar basamağını 9 seçersem mesela en büyük olması düşüncesiyle 9'da bir şeyi çarptığımda 24 olmayacaktır. Dolayısıyla 9'dan vazgeçiyorum. Geldim 8'e. 8'de neyi çarparsam 24 olur? 3. Dolayısıyla elde ettiğim sayı 83'tür. Doğru cevap B seçeneğidir. Rakamları farklı 3 basamaklı en büyük tam sayı 987. Rakamları farklı 3 basamaklı en küçük çift sayı. Arkadaşlar 3 basamaklı olacak, negatif olacak, en küçük olacak. 900'lerde falan olacak. Eksi 986. Bunların toplamı istenmiş bizden. Dolayısıyla sonuç 1. Doğru cevap E seçeneğidir.